Sen niye ölmedin?
Şans işte.
Tabii bunu sadece terapistiniz olarak değil, dostunuz olarak da söylüyorum. Leyla Hanım, en derin arzunuz.
Aa, tabii ki Adem'im.
Evlilikten sıkıldım ben.
Mesela genç, güzeller güzeli, bembeyaz tenli, pembe dudaklı, zeki, cilveli bir kız gelse sizin aklınızı çeliverse. Ne yapalım biliyor musun? Leyla'yı bekleyelim burada.
Adem. Adem.
Leyla, sen benim boşanmamı istiyorsun değil mi?
Evet, evet, evet.
Değişim değişim tam zamanı, boşanmıyor bir yol bulmalı. Düşsün, ölsün, kırılsın. Küçük bir ev kazası gelse başına. Sonra yalnız sen ve ben. Süsü süsü, kaza süsü.
Adem abi hadi yine iyisin.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Ben geliyordum hastaneye.
Leyla Hanım hayatta yaşıyor.
Adem Bey, ben yıllardır yapıyorum bu işi. Ölmeyenini görmedim ya.
Bana bak, bana bak. Bak şimdi cinayet olsa kolay. Ama kaza süsü.
Hmm.
Ölmüştür değil mi?
Sen boşanmak istiyor musun hala?
E o zaman bul bir kazık, teşvik et Leyla'yı, atlayıversin kendiliğinden.
Kadını da öldürür müsünüz?
Cinsiyet ayrımına inanmam, fırsat eşitliğine inanırım. Bu.
Çok mantıklı.